Kırım haricinde, Kırım Yarımadası veya diğer bir ifade Kırım Cumhuriyeti haricinde savaşın ilk savaş dahil devam ede geldiği ve büyük silahlı ihtilafın yayıldığı bölgelerde kalıcı bir hak iddiasında olmayan Rusya görüyoruz. Yani bir diğer ifadeyle Rusya en başta Donbas'ın namı diğer o iki bölgesi Donetsk, Lugansk vilayetleri veya kendi adlandırmalarıyla halk cumhuriyetleri dahil veya başta olmak üzere gene savaş konjonktürüyle giriş yaptı. Önemli kısmında aldığı ve an itibariyle kontrol altında tuttuğu Herson ve Zaporojye bölgeleri için de aynı şey geçerliydi. Oralara da kağıt üstünde Ukrayna ile halihazırda zaten anlaşmış oldukları taslak çerçeve itibariyle Kiev tarafından bırakmaya ön şartlar ve şartlar uyarınca bırakmaya hazırdı Rusya. Ama tabii ki kırmızı çizgisi o zaman da Kırım'dı. Yani Kırım her halükarda Ukrayna vermeye hazır değildi. Ama hemen de olmayabilirdi. Yani Ukrayna başta olmak üzere veya onun timsalinde Batı'nın an itibariyle tanımasına dönük bile çok ciddi bir ısrarı, beklentisi yoktu. Ama tabii köprünün altından deyim yerinde çok sular aktı. Ve gelinen noktada artık Rusya sahada askeri ve az çok politik idari sınırlar itibariyle avantajı Ukrayna'ya göre daha ağır basıyor. Bir bedel ödeyerek ödeme pahasına kontrol ettiği alanın büyüklüğünü genişletti ve belki en önemlisi de bunlar arasında ilk ihtilaf senesinin Eylül ayının sonunda Rusya'nın yönlendirme ve kolaylaştırıcılığıyla Donbas başta olmak üzere o demin adını zikrettiğim iki bölgede referandumlar yapılmak suretiyle toplam bu dört bölge Rusya Federasyonu'nda geçti gözüküyor resmi. Sırasıyla Lugansk, Donetsk, Zaporojye ve Kherson. En işi karmaşıklaştıran ve şu an konfigürasyonu zorlaştıran, çetrefilleştiren diğer bir ifadeyle en önemli yenilik. Ve Rusya dahası buralardan artık geri adım atmaya hazırlanmıyor. Putin'den başlamak kaydıyla Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı ve tabii ki bürokrasi ve siyasi idarenin belli başlı tüm temsilcileri, sözcülerin açıklamaları hep bu yönde. Biz buralardan vazgeçmiyoruz. Yani buralar artık Rus toprağı olarak tanınacak. Bizim temel koşullarımızdan birisi bu.